Merhaba, ben Engin Özay. Kırşehir'de Musa Gül Hastanesi'nde görev yapmak üzere tekrar Kırşehir halkına hizmet etmek için geldik. Kireçlenme dediğimiz hadise, halk arasında kireçlenme denilen hadise dizlerde olanına gonartroz, kalçada olanına koksartroz diyoruz. Tabii diğer eklemlerde de oluyor ama en sık rastladığımız diz ve kalça kireçlenmesi. Bu ileri yaşta eklem aralığının daralmasıyla ortaya çıkan bir husus. Özellikle hastalarımızda eklem hareketlerinde kısıtlanma ve ağrıya sebebiyet vermekte. Şimdi genel olarak yaşlı hastalarımızda görüyoruz ama diz ve kalçadaki kireçlenmeyi birbirinden ayırmak gerekiyor. Diz hastaları özellikle 10 hastasından 9'u bayan hastalar oluyor ve menopoza girmeyle beraber 50'li yaşlardan sonra sıklıkla gözükmeye başlıyor. Esas sebebi yaş olarak gözükme, yani yaşlı hastalarda olmakta. Fakat travma varsa eğer evvelki yıllarda, gençlik yıllarında geçirdiği bir kaza varsa bu kireçlenmeyi ön plana almakta. Kireçlenmenin tedavi yöntemleri aşama aşama gelmekte. Non-steroid antiinflamatör ilaçlarla tedaviye başlıyoruz. Yani ağrı kesicilerle, bildiğiniz klasik ağrı kesicilerle tedaviye başlıyoruz. Bunun yanında glukozamin içeren preparatlar veriyoruz. Yani sizin anlayacağınız dilde söyleyecek olursak kıkırdak yenileyici ilaçlarla tedavi devam ediyoruz. Eğer rahatlama olmazsa sonraki aşamalarda intraartiküler hyaluronik asit içeren preparatlar, iğne enjeksiyonunu yapıyoruz. Veya platelet rich plazma dediğimiz PRP denilen bir uygulama var. Halk arasında buna kök hücre diyorlar. Bunun uygulamasını yapabiliyoruz. Yani diz içi enjeksiyonlar sonraki aşamada geliyor. Son dönemde ortaya çıkan mezenkimal kök hücre uygulamaları var. Göbek yağından alınan kök hücrelerle diz içindeki o sıvı eksikliğini ve kıkırdaktaki harabiyeti gidermeyi hedefleyen bir tedavi yöntemi. Ameliyat öncesi aşamada uygulanan bir tedavi yöntemi olarak da bu son dönemde ortaya çıkmış durumda ve bayağı da başarılı sonuçlar alınıyor. Kesinlikle kendilerini çok fazla yormamalarını, aşırı kilodan kesinlikle kaçınmalarını ve mümkün olduğu kadar zayıflamalarını öneriyorum. Aynı zamanda diz ve kalça eklemlerine yönelik olarak da egzersizlerimiz var. Bunları tarifliyoruz hastalarımıza, bunları yapmalarını öneriyoruz.